Herkese merhabalar. Dün sevgili Yağız Kaan Erdoğmuş'un on dördüncü yaş günüydü. Pek çok tebrik aldı elbette. Hem ailesinden, hem yakın çevresinden, hem satranç dünyasından. Ama dün kendisine ayrıca bir başarı da hediye etti. Kariyerinde şimdiden bir sürü rekor, bir sürü başarı var. Ama eminim ki dünkü elde ettiği başarı onun için yine de çok anlamlıydı. Title Tuesday turnuvasında Nakamura, Hans Niemann gibi oyuncuların önünde üçüncü olmayı başardı. Şimdi bu turnuvada oynadığı, Yıldırım turnuvasında oynadığı muhteşem bir oyuna bakalım. Çünkü bu oyundaki performansı elde ettiği dereceyi adeta taçlandırıyor. Yağız beyazlarla oynuyor ve elbette sıklıkla oyuncuların yaptığı gibi açılış repertuarını açığa çıkarmamak için bir B üçle başlıyor. E beşe fil B iki. Filin çaprazdan kanattan geliştirilmesi. C dört biraz İngiliz açılışına benzedi. Rakip at F altı yapınca şimdi Yağız atını çıkıp merkezden rakibi zorluyor. Eğer rakip D altı yaparsa burada at C üçte devam edebilir. G altıya da şimdi D dört yapıp merkezden oynayabilir. Ama rakip demiş ki benim hareketli merkez piyonum var ve bunu ilerleyeyim, atı tehdit edeyim. Hay hay diyor Yağız ve atını merkezi bir kareye geliyor elbette. Rakip de fil C beş çıkıp atı isteyince almak iyi bir hamle olmaz. Çünkü D C altıdan sonra hem filin hem vezirin önü açılmış olur. Almak satrançta çoğu zaman yanlıştır. Evet, şah çekiş, alış, tehdit bizim hesaplama yöntemimiz. Alışlara bakmalıyız ama alışlara kendimizi kaptırmamalıyız. Ve Yağız at F beş gidip G yedi piyonu tehdit ediyor. Rok atınca şimdi siyahların D beş gibi bir hamlesi var. Hem merkeze piyon getirecek hem de açarak atı tehdit edecek. Atını G üçe çekiyor. E dört piyonla baskı var. Rakip şimdi burada D beş oynamalı yine de ve aşağı yukarı eşit bir oyun. Fakat fil D dört ile uzun çaprazdaki tehlikeli fili keseyim diyor. Hamle kendi içinde mantıklı elbette. Ama Yağız hemen alıp gelişime devam ediyor. E dört piyonuna baskı kurdu.
Yağız'ın hala üç dakikası var, rakibin iki dakika on beş saniyesi. Siyahlar kale E sekiz ile piyonu koruyunca E üç ver atı, at C altıya D üç, E dörtteki baskıcı piyonu ortadan kaldırmak istiyor. Almak zorunda. Çok fazla taş istendi. Tempo ile çıkıyor fil D üç. D altı sonrasında rok ve bilgisayar beyazların daha iyi olduğunu söylüyor. Fil G dört ver veziri. F üç hay hay kovalıyor. Elbette siyahlar bunu gördü ama siyahlar E üç piyonunun zayıf kalacağını varsayıyor. Fil D yediye, vezir D iki, şimdi piyon tuttu. At E beş yapınca güzelim fili istiyor. Hayır diyor. Filini çekiyor C ikiye. A altıya da şimdi Yağız harekete geçiyor. Tamam diyor, saldırmalıyım. F dört ünlem, ver atı. At nereye gidecek? At ileri giderse E dört yapıp merkezde üstünlük elde eder. Alan üstünlüğü var. Rakip burada at C altı kaçıyor. E dört sürdü. At G dört. Siyahlar ileri gidiyor. Fikir ne? Herhalde vezir H dört gelmek. H üç ile atı kovalayınca siyahlar yine de vezir H dört geliyor ve G üçteki korunmayan atı tehdit ediyor. Yağız tutunca şimdi artık at istekte, at geri gitmek zorunda. Kale A F bir ile son taşını da oyuna giriyor. Ne kadar düşünmüş bakalım. on üç saniye düşünüp kalesini oyuna girmiş. Herhalde burada bazı taktik hamlelere baktı ve buna girdi. Kale A D sekiz. Siyahlar da kalesini oyuna sokunca şimdi at D beş ileri gidiyor. Tabi tehdit C yedideki piyon. Rakip alınca E D beş ve ne oldu? Filin önü çok tehlikeli biçimde açıldı. Bundan yararlanabilir mi? At E yedi, F beş, tehdit F altı ile şah kanadını dağıtmak, kaleyi devreye sokmak. Siyahlar elbette buna F altı yapmalı ama şimdi Yağız atını merkezleştiriyor. Şah sekiz, kale F dört, ver veziri, vezir H beş, vezir F iki, at G sekiz. Siyahların ne kadar sıkışık kaldığına dikkat ediyor musunuz? Beyazların alan üstünlüğü var. Bu piyonlar adeta boğuyor siyahları. Şimdi vezir G üç, kale E beşe, kale H dört. Taşlarını şah kanadına yönlendirdi Yağız. Vezir F yedi yapınca bir dakika yirmi bir saniyesi var. Ve burada yaklaşık otuz beş saniye düşünüp, ki bu kadar az zamanda otuz beş saniye düşünmek hiç kol-, yani kolay bir iş değil. Sorumluluk isteyen bir olay. C beş hamlesini patlatıyor burada.
Şimdi dikkat, neden bu kadar düşündü? Boşta, boşta ve D C beş de alabilir. Üç tane alternatif var. Yağız bunları tıkır tıkır hesaplıyor. Önce vezir alır D beş yaparsa, ooo, bilgisayar beyazlar kazanıyor diyor. Vezir G altı ünlem var. Ver matı. Kaleyle veya vezirle mat var. H altı sürünce at G beş ünlem var. Yağız'ın bunların hepsini hesaplamış olması lazımdı. Tıkır tıkır hesaplıyor. F G beş alınca, çünkü vezir H yedi mat istiyor. F G beş alınca F altı ünlem filin önünü açtı. H yediden mat istiyor. At F altı ile savunursa kale F altı ile savunmanın yok edilmesi ve kazanç durumu. Bakar mısınız varyantlara? Yani otuz beş saniyede bunu hesapladı. Vezirle alırsa ne var? Kaleyle alırsa C D, C D at alır D altı ver veziri. Vezir kaçınca vezir G altı ver matı, piyonu sürünce at F yedi, veziri vermek zorunda siyahlar ve yine kazanç. Ne varyantlar değil mi? Ama durun, en güzeli daha gelmedi. Bunları gören siyahlar belki de diyor ki al gitsin. Çift soru. Evet, videoyu durdurup burada düşünebilir misiniz? Beyaz oynar, muhteşem bir şekilde kazanır. Düşündüyseniz hamle geliyor. Hamle, vezir, E beş, çift ünlem. Evet, bunların hepsini ayarladı Yağız o otuz beş saniyede. üç değişik alışa da hamlelerini hazırladı. Vezir E beşe rakip F alır E beş yaparsa. Bu oyundan sonra hemen mesaj atıp Yağız'ı tebrik ettim. O da bana hemen dedi ki burada at G beş hamlesi var elbette. Ben ilk etapta bunu düşünmüştüm. At G beş oynayıp ver matı, ver vezir diyebilir ama o şunu hazırlamış. Kale H yedi şah almak zorunda, at G beş şah. Şah H altıya da gitse, H sekize de gitse fark etmiyor, şah çekiyor. Gelince at alır D sekiz yapıyor ve kale önde kalıyor. Feda'nın kombinezonun mükemmelliğine bakar mısınız? Bir Alexander Alekhine oyunu gibi vezir alır E beş güç göstergesi ve terk. Alekhine'in oyunlarında da sıklıkla böyle olur. Darbe gelir ve rakip terk etmek zorunda kalır. Yıldırım olduğu için bir fil B beş kale istemiş ama kale D birden sonra rakip teslim bayrağını çekmiş çünkü kale altta. Evet Yağız, nice sağlıklı, mutlu yıllara, umarım böyle güzel oyunlar oynamaya devam edersin. Bizleri gururlandırırsın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.